E, kalp damar rahatsızlıklarını tekrardan hatırlatalım. Ne konu kullanacaklardı? Nasıl bir gıda takviyesi uygulayacaklar?
Evet. İksir aloe vera. E şimdi sarımsak ve enginar kolesterol, lipid, trigliserit için, karaciğer yağlanması için. Fakat eğer ki kalp rahatsızlığında sarımsakla birlikte alıç önemlidir.
Al.
Alıç, şimdi dünyada dokuz yüz çeşit alıç, Türkiye'de doksan çeşit alıç var.
Evet.
Şimdi bazıları diyor ki bana ben alıç topladım da çayını içtim ama faydası olmadı. Olmaz veya yeterli değil. Neden? Çünkü hakiki alıç bulamadın demek. <laughs> Hakiki alıç e, doksan çeşit alıçtan sadece loplu ve kertikli alıç faydalı.
Evet.
Çünkü bu iki alıcın birleşiminde flavonoidler, flavonoid glikozitler, flavonoid diglukozit, flavonoid triglikozit gibi etken maddeler burada.
Hı hı.
Diğer alıçlarda o kadar değil. Hatta bazıları diyor ki ben meyvesini yiyorum. Meyvesinin etkisi var da o kadar değil. Şimdi birleşimdeki etken madde alıcın yüzde beş. Yüzde beş siz bunu çayını içerseniz hafif kalp damar rahatsızlığı iyi gelir. Fakat hı hı. vatandaşın kalp diyelim ki damarları tıkanmış yüzde seksen, yüzde doksan. O zaman damıtılarak elde edilen ekstresinden damla draje kapsül. Bunu kullanmak gerekir.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bazı uyanıklar çıkıyor. Ben bir televizyon programına gitmiştim de vatandaş Panax üretmiş. Yanına da bir doktor almış. İşte diyor kalp damar açar. Dedim ki niye yalan söylüyorsun? Panax ginseng. Ginseng bitkinin adı soyadı. Panax ginseng. Bu kalp damar için değil. Bu halsizlik derması yorgunluk. on bin yıldır Çin'de, Japonya'da, Kore'de kullanılıyor. Biliniyor. Yeni bir şey değil. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Herkes üretiyor, ben de ürettim diyor.
Oh.
İki tır dolusu diyor, Panax ürettim diyor. Çöpe mi atayım? Ben de para kazanacağım. Dedim ki bu iyi iş.
İnsanların can sağlığını tehlikeye atarak para kazanmaya çalışıyorlar.
Ha, insanların sağlığıyla oynanılmaz dedim ya. Ne biçim iş yapıyorsun? Ben onunla tartışmaya başlayınca bizi araya girdiler, ayırdılar. Aman dediler dur. <laughs> Baktılar kavga yapacağız. Beni ayırdılar. Dedim ki insan sağlığıyla oynayamazsın.
Evet hocam.
Adam hastalanmayan insan hastalığın ne olduğunu bilemez. Yani sağlığın ne olduğunu bilemez.
Kesinlikle.
Adam para için insanların hayatıyla oynayan insanlar var.
Evet hocam.
Bunlara ne denir? O kelimeyi kullanmayayım, ayıp olur. Yani adam üç kuruş para için, üç kuruş değil tabii ki iki tır dolusu Panax üretmiş.
Para kazanıyor.
Para kazanacak. Bazı Panax üretenlerin otu öğütüyor, çöp. İçine bak, içinde çöp var. Ya yazık. Otu öğütüyor, Panax'ı satıyor. Yani din iman yok. Bir de hep ayetten, hadisten bahsediyorlar.
Evet.
İnsanların diniyle, imanıyla böyle ticarete döküyorlar. Allah'ı kendi kirli amaçları için Allah kelimesini, din imanı orada karıştırıyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bazıları da Panax diyor, adam kimyasal madde satıyor.
Çok kolaydır. İki kanunla bu önlenebilir sahtekarlık. Türkiye'de bitkisel gıda takviyesi üreten firmaların yüzde doksan dokuzu sahtekarlık yapıyor. yüzde doksan dokuzu, yani yüzde bir, şey, ellisi falan değil. yüzde doksan dokuzu. Nereden biliyorsun? Ben birçok fuara katıldım. Gidiyorum bakıyorum adam ne üretmiş? Otu öğütmüş hap diye satıyor. Otu öğütmüş hap diye satıyor. Yok dünyada böyle bir şey. Afrika'da bile yok.
Evet, biz onlara Allah'a havale edelim ve biz alıçımıza e, devam edelim.
Ya çok insanı sinirlendiriyor yani onun için.
Evet hocam.
Neyse <laughs> sakin olalım. <laughs> Şimdi alıçla ilgili <clears throat> klinik araştırması yapılmış. üç bin altı yüz altmış dört kalp damar zafiyeti olan hasta, yani koroner kalp yetmezliği olan hasta dokuz yüz kırk kardiyolog tarafından tedavi edilmiş. <clears throat> Belge var, bilgi var. Alıçla ilgili <clears throat> ben bir örnek verdim. Burada yüzlerce örnek verebilirim. Yani bunlar hep ilmi, klinik araştırmalarla belgelenmiş.
Evet.
Şimdi klinik araştırması deyince basit bir şey zannediliyor. Düşünün elli kişilik bir hasta alıyorsunuz hastanede. Gözetimde, denetimde ilacını veriyorsunuz. Yemesine, içmesine, tansiyonunu ölçüyorsunuz vesaire vesaire. Aylarca deniyorsunuz.
Evet hocam.
Ne demek? Milyon dolarlar demek. Sadece elli kişilik bir hasta grubunu klinik araştırması yapmak. Burada dört yüz doksan kardiyolog üç bin altı yüz altmış dört hastayı gözetim ve denetiminde tedavi etmiştir. Alıçla. Başka bir şey de değil.
Evet.
Belge, bilgi.